Merhaba sevgili ikizler burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin için bir açılım yapacağım. Bu desteğiyle başlayıp bu desteğiyle yoluma devam edeceğim. Evet, başlayalım bakalım hemen. Sevgili ikizler burçları için. Kılıç üçlüsü, değnek dokuzlusu, kader çarkı, tılsım yedilisi. Sizin ben geçtiğimiz 3 ay içerisinde büyük büyük sıkıntılar yaşadığınızı görüyorum. Hem maddi hem manevi gerçekten hayatınızın birçok alanında sınanmış olabilirsiniz diyor kartlar. Bunlardan şöyle, kariyerinizle ilgili olan kısmı gerçekten sizi çok zorlamış. Eylül ayından beri devam eden sıkıntılarınız var gibi görüyorum. Bunları bir şekilde çözeceksiniz ama bu hani şöyleymiş. Kadersel planda bir aşamaya getirmişsiniz kendinizi, bir noktadaymışsınız. Bu noktanın sizin lehinize işlemesi için, olayların sizin için daha da güzel olması için yaşadığınız bir dönemmiş diyor kartlar. Yani bunları yaşadığınız için tabii ki üzücü şeyler keşke olmasaymış ama üzülmemelisiniz olarak gördüm ben. Burada böyle bir arkadaşımın enerjim tuttu. Peki devam edelim bakalım farklı ikizler burcu arkadaşlar için. Şöyle karıştırmak istedim bir an niyeyse. Tılsım sekizlisi, kupa onlusu, Azize kartı, kupa dörtlüsü, mahkeme kartı. Burada bir ilişki var <laughs> arkadaşlar. Bu ilişkide şöyle, partnerinizin ailesinden bir kadınla sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Annesiyle bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Veya burada siz kendi annenizle bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Hani istemiyor sanki bu insanı. O daha ne yapabiliyor ki diyor. Yani mesela bu insan mühendistir ama işinde, kariyerinde ilk aşamalardadır. Yeni yeni bir şeyleri geliştiriyordur falan filan. Sizin anneniz de sanki sizin geleceğiniz daha iyi olsun, daha rahat edin diye bu kişiyi istemiyor gibi hissettim ben. Peki ne yapmanız lazım? Sizin önünüze bir tercih sunulacak çünkü bir seçim sunulacak. Hani ya şöyle yap ya böyle yap diye, ya da partneriniz de şunu diyecek olabilir, ya ailen ya ben diyecek olabilir. Ne yapmalısınız ona bakalım. Kupa şövalyesi, kılıç onlusu, kupa altısı, tılsım kralı. Ben burada sizin partnerinizin Boğa, Oğlak, Başak burcundan bir insan olduğunu görüyorum. Veya Yengeç, Akrep, Balık burcundan bir insan. Her iki karardan hangisini seçerseniz seçin kalbiniz yaralanacak, kendinizi kötü hissedeceksiniz ama ben burada partnerinizin size olayları hızlandırmak adına bir destekte bulunacağını gördüm. Evlilik teklifi alabilir. Kolektifin büyük bir bölümü için İkizler Burcu arkadaşlarımızın bazıları. Evlilik teklifi gelebilir size bu hafta bu durumdan kurtulmanız için. Veya hani birlikte yaşayalım diyebilir veya sizin kariyerinizle ilgili size bir teklifte bulunabilir. Böyle bir şey gördüm. Ve karşı taraf kendinden çok emin, çok özgüvenli birisi. Ne tepki vermelisiniz peki? Kabul ettiğiniz noktada ne yaşarsınız ona bakalım. Adalet kartı, değnek yedisi, Kupa yedilisi. Ya şöyle, her iki noktada da her halükarda da mücadele etmeniz gerekiyor. Partnerinizi seçerseniz de mücadeleli bir süreç sizi bekliyor. Ailenizi seçerseniz de zaten mücadeleli bir süreç sizi bekliyor. Siz şu anda kupaların altında bakın farklı şeyler var. Farklılıkların altındaki şeyi arayıp bulmalısınız. Hangisini seçerseniz sizin için hayırlı olur. Ona bir bakmanız gerekiyor. Şöyle diyeceksiniz karşı tarafa sanki ben bir düşünmek istiyorum, bir bakmak istiyorum diyeceksiniz gibi. Peki seçtiğiniz şeyden sonra ne hissedeceksiniz onu da görmek istedim. Büyücü kartı, kupa kralı, tılsım <laughs> beşlisi. Güldüm çünkü <laughs> şöyle. Partneriniz o kadar kendinden emin ki hallederiz, ederiz, yaparız falan modunda ya. Şimdi önce bir başardık falan diyorsunuz. Nerede o büyücü kartımız? Burada. Önce tamam diyorsunuz, başardık, istediğimiz oldu, işte ikimiz yeni bir yola giriyoruz falan filan. Ama sonrasında şu var. Şu dengeyi yakalayana kadar bir sıkıntı, stres var ikiniz için de. Ya bu maddi anlamda bir sıkıntı büyük bir ihtimalle. İletişiminizde bir sıkıntı göremedim. Kupa ikilisiyle birlikte de çok güzel olacak bir şeyler sizin için. Zaten büyücü kartı geldi, daha ne gelsin. Çok güzel anlaşacaksınız, hiç korkmayın diyor kartlar. Burada böyle bir sanki ikilemde kalmış bir ikizler burcu arkadaşımın enerjim tuttu gibi gördüm ama burada her iki yolu da, yani ne seçerseniz seçin sizin için başarı var tabii ki de, mutluluk var ama iki taraf için de mücadele vermeniz gerekiyor gibi gördüm. Emek vermeniz gerekiyor gibi gördüm sevgili ikizler burçları. Devam edelim bakalım farklı ikizler burcu arkadaşlar için. Şöyle şurayı toplayalım. Tılsıması, güç kartı, kılıç şövalyesi, değnek beşlisi. Ya burada kariyerinizle ilgili şöyle bir şey var. Size bu iş getirildiğinde bambaşkaymış. Kariyerinizdeki bu iş getirildiğinde, iş tanımı yapıldığında bambaşkaymış. Başladıktan sonra yaptığınız iş ve uğraştığınız, mücadele verdiğiniz şeyler bambaşka olmaya başlamış. Üzülmeye başlamışsınız diyor kartlar bu karışıklıktan dolayı. Mesela siz o işe yönetici pozisyonda alınmış olabilirsiniz ama bir bakıyorsunuzdur kendinizi yöneticilik dışında her şeyi yaparken buluyor olabilirsiniz. Peki ne yapmanız gerekiyor ona bakalım. Güneş kartı, tılsım onlusu, kılıç kralı, kılıç beşlisi. Bunu biraz da siz bu işi bırakın diye yapıyor olabilirler. Burada tabii ki karar sizin. Maddi anlamda kendinize güveniyorsanız, kendi kendimi ben bundan sonra da finanse ederim, her şey güzel olur diyorsanız buyurun gidin diyor kartlar. Zaten siz gidin diye biraz da yapılıyor. Yok ben böyle de idare ederim diyorsanız da idare edebilirsiniz ama size iki farklı iş teklifi, iş fırsatı da gelecek, sunulacak bu arada. 3 aylık süreç içerisinde bu işle ilgili şeylerle karşılaşabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Peki devam edelim bakalım farklı ikizler burçları için.
Asılan adam, değnek sekizlisi, kılıçası ve bunu da alacağım. Tılsım altısı, değnek ikilisi. Sizin durdurulmuş bir süreciniz var. Askıya alınmış bir süreciniz var. Bu aşk hayatınızla ilgili sanki böyle o ilişkinin ciddiyete gitmesi için şu olması gerekiyormuş. Bir şeylerin netleşmesi gerekiyormuş. Hızlı hareket edilmesi gerekiyormuş. Bu durdurulan şey neyse bir anda çözülecek gibi görüyorum ben. Bir anda bir tuşa basıyormuşsunuz gibi sanki her şey değişecek gibi. 2 ayda hem de birçok şey sizin için değişecek gibi gördüm. Peki şu desteden yardım alalım. Yani böyle sanki ilişki bir adım ileriye gitmesi için son bir şey kalmış da onu yeni yeni yapıyormuşsunuz gibi gördüm. Bayağı siz istemişsiniz bunu. Bayağı bayağı. Ya bu kişiyle bu arada ruh eşi bağlantınız olabilir aranızda ve çok içten dua etmişsiniz. Artık hani ne olur <laughs> lütfen olsun şeklinde. Hani bu dua etme durumu şöyle olmuş bu arada, ya da içten içe dileme, manifestleme olayı şöyle olmuş. Bu konuyla ilgili gereken şey neyse bunları yapıp gerekli çabayı sarf edip emeği verdikten sonra içten bir şekilde bunu manifestlemişsiniz bu arada. Bunun gerektirdiklerini yapıp istemişsiniz. Oturduğunuz yerden istememişsiniz. Bu kişiyle aranızda ben bir ruh eşi bağı görüyorum. Her şey de çok güzel olacak gibi görüyorum. Durmak zorunda kalan şey neydi de durdu peki? Onu da görmek istedim. Burada bu kişinin sizden önce bir ilişkisi olabilir. O ilişkiyi bitirmesini beklemiş olabilirsiniz. Bir ayrılık aşamasında ayrılmasını beklemiş olabilirsiniz. Sizden önce bu kişi bir evlilik yapmış olabilir, onu beklemiş olabilirsiniz. Kendi ailenizde birilerinin evlenmesini, sıranın size gelmesini beklemiş olabilirsiniz. Artık böyle sıra bekleme gibi <laughs> şeyler kalmadı. Bu tarz olaylar yok ama böyle sanki birilerinin hadi sıra sende demesini beklemişsiniz gibi yani. Bir şey durdurulmuş çünkü. Bak şu işimiz var, şunu halledelim, onu öyle yapacağız gibi sanki sizi bir bekleme sırasına almışlar gibi. Birilerinin işleri hallolmuş, sizin işler de öyle hallolmuş diyeyim. Ya da şu olmuş olabilir. Partnerinizin ya da sizin bir işi olması gerekiyordur. Hani kariyerinizle ilgili yeni bir döneme girmeniz gerekiyordur. O döneme bir gireyim öyle başlayalım demiş olabilirsiniz ama ben burada çok güzel bir ilişki görüyorum. Hatta siz bu ilişkiye başladıktan sonra şey yapacaksınız. Başka bir şehre falan taşınacaksınız. Bakın değnek altısı, araba kartı geldi, kılıç ikilisi geldi. Başka bir şehre, başka bir ülkeye taşınacak olabilirsiniz. Bu durdurulmuş ilişki neyse devamı çok güzel. İyi ki de durmuş yani. Çünkü o zaman olsaymış belki bugünkü bu imkanları, fırsatları yakalayamayabilirdiniz, sahip olamayabilirdiniz. Sevgili ikizler burçları, sizin için böyle gördüm. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.